Evet arkadaşlar, e, Flutter'la mobil uygulama geliştirme eğitiminin on birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar özellikle e, emülatör çalıştıramayan arkadaşların kurtarıcısı olan bir e, seçenekten bahsedeceğim arkadaşlar. Yaptığımız çalışmaları tarayıcıda da görüntülenmemizi sağlayan arkadaşlar web kısmının e, enable yapılması aktivitesini gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, e, bu aktivitemizi gerçekleştiren Flutter komutunun adı arkadaşlar Flutter config'tir. Flutter config. Flutter config içerisinde yer alan argümanlardan bir tanesi. Bakalım hangi argümanlar varmış arkadaşlar. Bakalım bir görelim. E, help yaptım. E, kaç tane argüman olduğunu görebilirim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Enable Web, Enable Linux Desktop, Enable macOS Desktop, Enable Windows Desktop gibi seçenekler görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Enable yapmak için normalde Enable yapıyorum. Yani e, Flutter config Enable Web yapıyorum. E, enable yapmak istemiyorsam da no Enable yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada e, daha önce ben e, web'i enable yaptığım için şu an enable web e, true görünüyor. E, Komutumun adı arkadaşlar Flutter config enable web. Şimdi bu seçeneğin aktif olması için bu seçeneği yapmadan önce yapmamız gereken iki tane aktivite var arkadaşlar. Bir tanesi channel'ımı ben e, web e, dev olarak değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Flutter channel diyeyim bir. Channel'ımın ne olduğuna bakayım arkadaşlar. Flutter channel benim dev arkadaşlar. Flutter channel beta olabilir. Flutter channel master olabilir. Flutter channel stable olabilir arkadaşlar. Stable olabilir. Ben dev'e geçmek için Flutter Flutter channel dev yazmalıyım. Bu şekilde ne yaptım ben? Switching to Flutter channel dev. Flutter channel'ımı arkadaşlar dev'e dönüştürmüş oldum arkadaşlar. Normalde zaten dev'de şu yukarıdaki seçenekten baktığımızda zaten olduğunu görürsünüz. İkinci aktivitem arkadaşlar Flutter upgrade yapmak. Yani Flutter paketini güncellemek. Güncel değilse. Flutter Upgrade. Fakat benim e, Flutter paketim aktif olduğu için herhangi bir upgrade işlemi gerçekleştirmiyorum. Hemen Flutter config enable web yapıyorum arkadaşlar. Şu an e, setting enable web value true oldu arkadaşlar. Bir diğer e, seçeneğim Flutter config enable, hatta bir bakalım diğer seçeneklerime tekrar, help neler vardı. Flutter config enable Windows Desktop vardı. E, macOS Desktop vardı. Linux Desktop vardı. Dilerseniz Windows Desktop'ı da aktif edebilirim. Flutter config enable Windows Desktop. Enable Windows Desktop yaptım arkadaşlar. Şu an Enable Windows Desktop seçeneğimde arkadaşlar true oldu. Başka macOS Desktop'ı da enable yapabilirim. Linux Desktop'ı da enable yapabilirim. Normalde dediğim gibi ilk etapta bunlar disable gelir arkadaşlar. Yani no enable gelir. Ben istersen bunları enable yapabiliyorum. Buradan help yaptığımda, Flutter config help yaptığımda arkadaşlar durumu görebiliyorum. Şu an desktop'ımda true bir şekilde aktif oldu. Ee, dediğim gibi no enable yapabilirim. Ee, olay size kalmış bir durum. Tekrar pasife dönüştürebilirim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.